Herkese merhaba. Bugün e, dördüncü bölümü çekiyorum. E, bugün aklımda farklı bir planlar var. Bugün e, pazarı açabilmek için mecburen cash çektim. dört yüz cash çektim. O dört yüz cash'i de e, iki geniye bir hammer alarak cash'i harcadım. Ben bunları pazarda satıp e, pazarda satıp üstüme biraz da olsa takı almak istiyorum. Old takı olabilir veya e, bir Iron Bow, ne kadar fiyatı bilmediğim için Iron Bow alabilirim. <clears throat> Bakacağız. Şimdiki e, bugün ne yapacağım? Bugün bir e, Keilan slotuna gideceğim Maradon'da. Keilan slotu boş mu dolu mu ona bakacağım. Eğer e, doluysa biraz Lycan atarım. Artı altı artı yedi e, yakmalık item çıkarmaya çalışacağım. E, ondan sonra da e, biraz up, upgrade yapacağım. Ondan sonra bir de pazara, e, pazar araştırması yapıp tekrar biraz pazar kuracağım. Pazara bırakacağım biraz çarı. E, bu kadar. Hadi geçelim e, şeye. Folk'a geçelim ve farm'a başlayalım. <clears throat> Yaklaşık bir saat oldu. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan yaklaşık bir saat oldu. Ee, Keilan, Keilan, Lycan, e, arada bir Scorpion bosslarını kestim. Yani şu artı sekizler para eder diye düşünüyorum. Artı yedi e, yakmalık item olarak satarım. Şu artı altılara e, ben artı yediye basacağım. Şans artık geçerse geçer. Bir kaç para gider ben de bilmem. Bakacağım piyasaya, araştıracağım. beş yüz K altı yüz K giderse de kısa günün kârı diyeceğiz. Devam edeceğiz. Şimdi bunları yavaştan satalım.
Artı yedi şu. Keilan çok hızlı, e, çöp atan bir slot. Aslında Cosper olmasa orada çok güzel bir coin kasabilirsiniz. Kasabiliriz. Ama Cosper var. Cosper'dır diye düşünüyorum. Gene kullanmıyor. Gene açmamış. Düzenli olarak tavuğuna gidip geliyor. Yani coin olarak da nerede yüz K ile başlamıştık. Şu an dört yüz K, bir saatte yaklaşık üç yüz K kasmışız. Değmez. Neyse, artı yedileri şimdi şuraya koyayım. Artı yedi, artı sekizleri şuraya koyayım. Artı altıları alacağım. Artı altı, artı beş, artı beş. İlk artı altıları basacağım. Zaten dört tane var. Güzel. Sonra F P'lere geçeceğim. Şunlardan artı yedi geçirirsem güzel olacak. iki tane geçirsem kâr kârdır. Şöyle pa-, parayı da alayım önü. Parayı da aldım. Üstüme artı yedi, artı sekizler burada. Yani dört günde bu kadar bir kâr etmişiz gibi gözüküyor. Bakalım ne kadar para edecek göreceğiz. Şu M P recovery'lerden biraz umutluyum. Sanki biraz para eder diye düşünüyorum. Artı beş. Şu artı altıları bir artı yedi yapayım. Artı beşle en son bakacağız artık. Hemen hızlıdan tavuğunu atıp upgrade'e başlayalım. İnşallah bundan bir sene sonra böyle ezik upgrade'ler değil de biraz daha böyle artı sekiz şart, artı sekiz I B, artı sekiz ne olabilir? Chitin Bow o tarzda basabilirim. dört o kadar tamam. Şimdi yavaştan geçelim. Artı altı. Yani bir, iki, üç, beş tane yerden bir tane, beş tane itemden bir tanesi artı yediye geçti. Sağlık olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi F P'ler benim için önemli de diyebiliriz. Önemli olmayan da şimdi F P'leri basalım. bir iki M'de gelse kar kardır diyeceğiz. Artı beş. Haydi hepsini bir artı altıya basalım. Ondan sonra artı yedi deneriz.
Klasik nedense burada ben her denediğimde ya kolluk ya ba-, ba-, e, ayaklık bir tane artı yedi çıkartıyorum. Bakalım bugün şansımız nasıl? Aslında yaka yaka artı yedileri yaka yaka yapsaydık daha iyiydi. Neyse, sağlık olsun. Güzel. Bu da geçecek büyük ihtimal. Şu ana kadar hep bastığım şeylerde bu da geçti. Şimdi bunlardan iki tanesi yanacak, bir tanesi geçecek. bir, iki, üç. Tamam, yetiyormuş kartımızda. Şimdi şunu bir atalım. Geçecek mi? Geçti. Ya kolluk artı yedi. Büyük ihtimal bu ikisini yakacağım diye düşünüyorum. Evet, yaktım. Hiç şaşmıyor. Bu görev itemlerini her yaptığımda kaç tane çar açmışımdır. Hep kolluk artı yediye geçer. Öbürküleri hep ya-, yakarım. Bilmiyorum artık benim şansıma denk geldi. Öyle ben de bilmiyorum. Neyse. Neyse geçelim şimdi şu pazara bir bakalım artı yediler ne kadar ediyor? sekiz yüz yedi yüz K. Yani biz de yedi yüz K'ya koyarsak kısa günün kârı deriz. Şöyle M P R fiyatlarına bir bakayım. Ne kadar ediyor? Mitril Staff eskiden güzel para ediyordu. Görmedim satılır mı satılmaz mı? <clears throat> Bakalım pazarda varsa bir fiyat belli eder bana. Evet, Old Mithril Staff. Yani bir iki yüz elli bir M satırım diye düşünüyorum. Oh, dokuz, dokuz M, hmm, dört M. Yani yaklaşık dört M'e koyarsam M P rekleri satılır diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Pazarı kurmaya gideyim yavaştan. Evet arkadaşlar, böyle kuruyorum pazarı, yaklaşık on üç M falan edecek. O yüzde otuzu vergiye gidiyordu herhalde, yüzde otuzu mu yüzde üçü mü ne, ben de hatırlamıyorum tam. Bakalım. Yani dört günde on iki M sahi şurası ediyor. Eğer hızlı satılırsa umarım yarın sabah kalktığımızda bütün te-, bütün şeyler gitmiş olur.
Yarın sabahtan tekrardan görüşmek üzere. Pazarı gösteririm. Satabildiğimizi satarız, satamadığımızı yapacak bir şey yok. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.